Bazen bir evin en derin sessizliği boş tencerelerden yükselir. Fakat küçücük bir kalpte bile büyük bir umut saklıdır. Bu çocuk defterine bir keçi çizer. Çünkü bir bardak süt onun en büyük düşüdür. Ama gerçek çok daha ağırdır. Boş pazar tezgahları, kurumuş tarlalar, yoksulluk çocukların hayallerini de aç bırakır. Tam da bu yüzden Şefkat Eli bir çift süt keçisiyle onların kapısını çalıyor. Ailelere umut, çocuklara ise yeni bir başlangıç getiriyoruz. Ve işte o gün geliyor. Anne keçiden ilk sütü sağarken çocuk elinde tuttuğu bardakla gülümsüyor. O bardak sadece süt değil, hayatın yeniden başlangıcıdır. Keçiler çoğaldıkça bereket de çoğalıyor. Avluda oynayan yavru keçiler aslında geleceğin habercisi. Bir zamanlar sessiz olan bu ev artık yaşamla dolup taşıyor. Artık bu çocuk açlıkla değil, kitaplarla tanışıyor. Sırtında çantasıyla okul yoluna yürürken yanında umutla koşan bir yavru keçi var. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdu ki 40 iyilik vardır. Bunların en üstünü birisine sağıp sütünden faydalanması için ödünç olarak sütlü bir keçi vermektir. Her bardak süt sadece bir besin değil, bir duanın kabul olmuş hali. Ve aile keçileriyle birlikte gün batımına doğru yürürken geride yalnızlığı bırakıyor. Bir bardak sütle başlayan yolculuk artık umuda uzanan bir hayat oluyor.